Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Aha beyler çekebiliyorsanız çek.
Çat.
Oyna oyna. Oyna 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 oyna.
Çekemedim ya.
La bayıldı ya. Kim baydı onu?
Ben baydım çekemedim.
He çekme çekme, baygın kalsın. Atla. Oy çok gittim. Öldük beyler, geçmiş olsun. Helal lan. Bakacak şimdi, bakacak.
Ya bunlar zayıf hacı, ben sana söyleyeyim.
Siha kaldıracağım beyler, siz içeride şey yapın. Adam çatıda bekliyor.
Firing sounds detected.
Çatıda kapının dibinde bekliyor.
Roket, roketim nereye gitti lan?
Benim adım Lazia.
Aa duymadılar şeyi.
E ben de duymuyorum ki şu an, hiç ses yok.
Köşede. Köşe arkasında arkasında yakıyor şey Emre şey yakıyor. Duvarın arkasında arkasında.
Baygın baba baygın.
Evet şimdi baymış mıyım lan ben?
Firing sounds detected.
Hello geliyor Severi'den.
Tank yanıyor, tank yanıyor. Emre o tanka iki vursam patladı.
Adam var Emre'nin orada, şeyde adam var.
Tünelde mi?
Evet.
Aşağı atla Emre.
Ey.
Emre içeri gir, hava saldırısı yapacağım.
Tamam. Kaldırdı adamı.
Beyler siz sıkmaya devam edin. Şu sağdan bakacağım bunlara. İçeri mi girdi?
Ha?
Murat Murat bu şey.
Lan adam inmiş.
Reload'dayım, reload'dayım.
Lan abi.
Çatıda.
Reload'dayım, reload'da.
Çok az canı var, çok az canı var.
Nerede o?
İçeri gir, içeri girdi, alt kata girdi.
Merdivende. Merdivende.
İkinci şeyde as, hmm, bilgisayarda.
Tamam.
Adama bak, burada adam. Oy iki kişi. Biri tepeye bakıyor, biri oraya.
Baba.
Ben sinek ilacım vardı senin.
Bu bot mu?
Olabilir de.
Bunu sıkıp bana bir şey yapar mı?
Bilmiyorum ki.
Çok sıkma.
Bak konuşuyorlar, çok sıkma mı diyor, bir şey diyor.
O şey abi sinek ilacı o. <laughs> Yavuz abiden geliyor.
Siyah bizim mi?
Evet.
Beyler yok. Siyah bizim değil.
Yok değil.
Ee, tepede adam var bir tane ha. Tepede adam olacak.
Bir saniye.
Dikkat edin.
S'ye kaldırdım.
Tamam. Bunlar içeri mi girmiş? Yo, burada. İçeri giriyor şimdi.
İçeri sıkıştırak şunları ya.
İçeride baba.
Kıyafet olmadan girmeyin.
Baba tahliye.
Dur ben gel abi geliyorum.
Bura Groza var burada. P doksan var.
Lan götünüzde donunuz yok. Üstü basmaya geliyorum. Ha, burada bir şeyler varmış. Beyler üç x bıraktım.
M yirmi dört A V M A V bir şey var mı ya? Fırat'cığım gel şu kıyafeti al bakayım babuş. Ben M yirmi dörde geçeceğim çünkü.
Benim de ben neyle geldim buraya?
Gel baba bana, ben şuradan bir hemen M yirmi dört çekeyim.
Oha. Tam alanın ortası.
Alan ortası burası değil ki.
Yani. Ha baki.
Gel bakayım.
Lan oraya nasıl çarptı o? Gel gel.
Gitti la, gidiyorlar gidiyorlar. Kaçtılar kaçtı.
Gidiyor gidiyor.
Ararsınız onu.
Kaçtı.
Kaçmadı kaçmadı.
Bak bak bak.
Yok canı, yok canı. O ne lan?
Oğlum bunlar kim? Allah!
Öldük. Alt katta. Yukarı çıkıyor. O ne lan?
Nasıl düşmedi lan o?
Bomba bıraktı, bomba bıraktı.
Oğlum cam basın cam basın.
Aynen aynen, cam basıyorum.
Ben basıyorum abi, basıyorum abi.
Hangi katta?
Birinci kat.
Bizde ge
Bekle baba, ben
İki,
sağ sol.
çatıya
iki kişiler. İki kişiler iki. Bomba çekti, el bombası.
Çek. Çatıda biri. Araya atladım.
Kıyafetliler hadi.
Geldim.
Bu arada olabilir.
Araya attım. Araya roket attım iki tane.
Yukarıda çatı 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 çatı.
Benim önümdekiler nerede?
Öbürü.
Ses vermiyor hiç.
Biri gitti öbürü kaldı.
Buradaymış herhalde değil mi? Baygın baygın bitti baba.
İkisi bitti mi? O aşağıdan bize sıkan ne oldu?
Aşağıda aşağıda. Birinci evde sıkıyorlardı.
Ya. Abi sakin oynayalım. Havayı bir koklayalım. Ne var ne yok.
Bok kokuyorlar.
Bak.
Hangar içi. Loot yapıyor. Bir kişi var. Araba.
Hala şeyde şeyde. Aha. Çatıda.
Aha ne la?
La çatı çatı. İkizlerin yanı.
Bir, iki.
Helal be oğlum, çok tehlikeli atıyoruz ya.
Gel gel Emre abi. Adamı geçiyor ona.
Kaldıramaz ya.
Camdan içeri sokmaya çalışıyoruz.
Dur lan.
Aa, roket geldi bir yerden.
Gel abi gel buradan. Kıyafet falan var. Arkadaşlar burada dikey var, kıyafet var. Salvo var Fırat.
Ney? O adam bizi salvoyu niye koymadı lan?
Adamını kaldırıyordu.
Kuş kafalı.
Nerede var be? Yukarıda mı?
Burada burada ya.
İyi basar. Aha.
Yatan yılan olabilir.
Aa önümüzde önümüzde.
Kayalıkların arası ya.
Dur yatalım buraya. Çok kastı bence gitme.
Uy kasmaya bak.
Sağımız da dolu abi.
Dolaşıyor ama
Evler evler. Evler evler.
Kafa mı atacağız?
evlere mi oynayalım?
Aha oyna oyna. Adam orada gördüm.
Dolanayım mı?
Arkamıza şey var, kırmızı alan verdiler ha.
Evler.
Yani sağımız doluydu.
At eve kafa at eve. Dur.
Aa, Mustafa abi yiyecek mi?
Red zone.
Gir abi içeri gir.
<laughs>
Ozan'ı kim yaptı?
Red zone'u başkası attı ha. Başkası yapıyor başkası.
Aynen, aynen başkası yaptı. Ellilik şarjör var burada.
Oğlum ben hiç sis yok lan.
Oğlum alan dışı kaldık lan.
Yeter abi yeter. Tamam. Kaç tane atacağım?
Tepe, ben tepe diyorum ama.
Köprünün kayalıkları almamız lazım.
Kıyafet var, ileri şarjör var.
Yok mu?
Aha İtalya attı Fırat Reis.
Ay koçum benim ya. İtalya spagetti. Var mı lan?
Son dakikada attı.
Nereye oynayalım?
doksan, doksan artı sekizde.
Gelsenize abi.
Geliyor ya.
Nereye oynayalım?
Kö Emre köprüye. Köprünün kayalıkları. Ee, şeye giden köprü.
Bence orada adam var ha.
Öbür öbür. Köprü değil mi?
Efendim oğlum.
Anladın da alandaki köprü.
Bak dedim bak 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 gördün mü adamı?
Git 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 alana git alana git.
Önümde tezgah lan bu.
Oha.
Burada da adam var.
Bak sise bak, yukarıya al, üstü al, yukarıya al.
Ses var.
Bak yiyişiyorlar yiyişiyorlar. Gördün mü?
Lan yuk görmedim kimseyi. Nereye işiyor?
Yiyişiyorlar abi.
Aşağısı var. Aldım.
Bıraktığımız tarafa dikkat.
Vay yandı kendisi.
Abi üç kişi kaldı zaten.
Bıraktığımız taraf işte.
Beyler A V M'deyim. Oh ah.
Ah ah.
Sola geçmişler açıktalar.
A V M.
Açık tarla tepeler.
Lan neresi atıyor?
Oğlum arka atıyor. Arkamız atıyor.
Gel gel gel. Canı çok az.
Nerede Emre?
Kaldı. Solda bak. Direkt solda. Eğimin arkasına burada.
Tamam.
Ar- arkadan e, bitti. Kim kaldı?
Karşıdan atan vardı bir tane. Köprünün karşısından atıyordu.
Evet, beni düşüremeyen arkadaş.
Kayalıklar da olabilir.
Hadi bir ona A V M deneyeyim.
Aha. Evden atıyor. Ne yapıyorsun lan?
Yedi. Düşmedi. Adam. Ulan ben de vurdum. Niye düşmedi ya?
Ya nasıl
Yemin ediyorum var
Ben de.
üzüldü o?
ya, Emrah Reis'i bekliyormuşuz ya.
Babacım benim takım oyunu babacım.
Moruk ben dedim Eyüp gitti win gelir dedim geldi.
Bismillah'i koyun.
İyi gitti adam be.
Altı asist gene çok kill çaldırmışım.
Bir.
Hastasıyız dede.